Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bilge, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber karantinada bakım yapacağız. Karantinada neler yapıyorum bunları göstereceğim. Aslında bu videonun açılışı hazırdı. Her şeyi anlatmıştım size. Bir programım vardı. Maalesef iptal oldu. O iptal olunca da e, açılışı editten çıkarmak zorunda kaldım. İşte oje falan sürüyorum. Bazı yerlerde işte diyorum kıyafetime uygun olmasını istiyorum falan. Oralarda artık hani şey yapmayın diye, şaşırmayın, hani nerede kıyafet demeyin diye şimdi tekrar bunu açıklamak istiyorum. Program iptal olunca maalesef bu videoda böyle kalmış oldu. Ben de o yüzden dedim ki tekrar bir açılış yapayım. Böyle devam ettireyim. Hani beraber bakım yapmış olalım, işte saçımızı falan yapmış olalım. Hem sohbetli bir video oldu. Öyle, umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi oje süreceğim. Ojem e, Flormar'ın Q D yirmi yedi numaralı ojesi. Evet, odaklanmıyor. Neyse, Q D yirmi yedi numaralı oje. Biraz kıyafetime uygun olmasını istedim. Beraber sürelim. Saçlarım için de özür dilerim. Ee, evdeyken olabildiğince saçlarımı e, kurutmamaya çalışıyorum. Eğer bir işim yoksa, dışarı çıkmayacaksam, çünkü e, zaten yeterince ısı görüyor. Isıdan dolayı mahvoluyor. Evde kendi kendine kurumasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, son hali. Şu şekilde mor, gri karışım bir şey. Yine gün ışığında da gösteririm. Ee, öyle. Yani şu an ojelerim bitti. Akşama da beraber bir maske yapacağız. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, ben geldim. Şimdi şu maskemizi yapacağız. Bu pürüzsüz bir cilt, kırışık önleyici, yenileyici falan diyor. Kullanımına bakalım. Cildinizin kuru ve temiz olmasına özen gösteriniz. Yüzünüze bir tabak halinde kullanınız, sürünüz. Göz ve çevresi uygulamadan koruyunuz. Tamam. Yaklaşık otuz dakika bekleyeceğiz. Tamam. Hemen başlayalım.
Hem sizinle de uygulamalı bir şekilde göstermiş olurum size. Beraber yaparız. Bunu ilk defa kullanacağım. Açıkçası nasıl kullanmam gerektiğini de bilmiyorum. Bir bakacağız şimdi. Ee, bu fırçamı da gratisten almıştım. Yıllar yıllar önce. Ne zaman? Ee, üniversiteye gideceğim zaman almıştım. Böyle altın renginde. Evet arkadaşlar. Sakarlıkta bir numarayım gerçekten. Ve annem beni birazdan öldürecek. Bu son videom olabilir. Ayna olmadığına yapamadım galiba. Bir saniye. Şu aynamı ben bir alayım. Evet arkadaşlar, maskeyi yaptım. Şöyle sakarlıklarımla beraber. Şimdi bir otuz dakika bekleyeceğiz. Ee, maskem kuruyana kadar bence arkadaşlar zamandan kazanalım hem. Saçlarımı yapalım. Şöyle ortadan ikiye ayırayım. Umarım saçlarımızı yapalım. Zamandan kazanalım derken tekrar saçlarımı yıkamak zorunda kalmam. Kalmam galiba. Maşa yapacağız. Şöyle. Heh. Şimdi maşamızı açalım. Biraz bekleyelim.
Evet arkadaşlar, saçlarım da sağ salim bitti. Şöyle doğal bir şey olmasını istedim. Çok bozulacak olursa sabah bir tur üzerinden geçerim zaten. Ne yapmayı unuttum biliyor musunuz? Yağ sürmeyi unuttuk başlamadan önce. Neyse bitişe yapalım artık. Şöyle yağımızı da sürelim. Tamamdır. Şimdi maskemizin e, ups, maskemizin kurumasını bekleyeceğiz. Şey söylemeyi unuttum arkadaşlar. Az önce biz bir e, oje sürmüştük ya, ben onu çıkarttım. Bilmiyorum aslında e, genelde ojelerde böyle bir şey yapmam ama şu an tam şey yapamıyorum, pardon. Çok kasıldım artık şu an. Neyse, normalde bir ojeyi alıyorsam onu sürerim ve böyle aniden çıkarma gibi bir şeyim yoktur ama neyse, çok uzatmayayım. Değiştirdim işte. Şu Gabrini markasının yirmi dokuz numaralı ojesini sürdüm. Şöyle. Bir hoşuma gitmedi. Kıyafetle olmadı sanki, tam bilemedim. Neyse. Bunu ben bir bijuteriden üç liraya mı? Aynen üç liraya almıştım sanırım. Öyle. Bir de şey söylemek istiyorum. Maskeyi de deneyimlemişken. Sadece bu şu an kullandığım için mi geçerli bilmiyorum ama göz çevremin, yani göz çevrem değil pardon. Sürerken şuralarıma falan biraz gözlerime doğru yanma hissi verdi bende. Niye bilmiyorum ama öyle. Bir de ben hala kameraya bakamıyorum. Öğrenemedim sanırsam. Bundan sonra oraya bakacağım. Kendim, kendime bakasım geliyor. Çok saçma. Neyse öyle işte arkadaşlar. Bunu da bir dipnot olarak geçmek istedim. Anlamsız bir şekilde ama öyle. Arkadaşlar ben geldim. Şimdi maskeyi çıkartacağız. Çıkmıyor. Çıkıyor da acıyor. Oh. Almayın. Sakın almayın. Öf. Öf. Şu an etkisinden çok acısını görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şu halime bakın. Bitirdi beni, bitirdi. Gerçekten bitirdi yani.
Ay. Bir saniye, yine aynayı alacağım. Evet arkadaşlar, şöyle gerçekten bir dokunduğumda e, pürüzsüzlük hissi veriyor. Her yerim maske oldu, lanet olsun. Şöyle şuralarımda tabii kaldı. Ama bir pürüzsüzlük hissi veriyor gerçekten. Bu arada gül suyunu şöyle Gülşah markasının bunu Migros'tan beş liraya almıştım. Şöyle yüzümü bir temizleyeyim bununla. Kaşlarım falan şey oldu. Gerçekten ağlattı. Bu kadarını beklemiyordum. Etkisi yani güzel. Şu an bunu yapmam ne kadar doğru bilmiyorum ama sadece şu burnumda bir pürüzsüzlük hissedemedim arkadaşlar. Ama şu yüz çevrem bak şu an var ya yumuşacık. Gerçekten yumuşacık. Evet arkadaşlar. Bu işlemimiz de bu kadardı. Yani acı çekmek istiyorsanız birkaç dakikalık alın. Gerçekten şu an şu suratımı şöyle bebek gibi yaptı. Aslında yeni bir yerde okumuştum. Soyulabilir e, maskelerden almamamız gerektiğini söylüyorlardı. Bunun sebebi de işte yüzü işte az önceki gibi çektikçe sarkıtıyor vesaire vesaire, birkaç tane daha bir şey vardı. Tam olarak hatırlamıyorum. Hani bu şey gibi işte bıyıklarınızı, kaşlarınızın şuralarını falan ağdayla aldırmayın. Hani sarkar gibisinden ona benzeyen bir şey galiba sanırsam ama bilmiyorum. Onu okuyup böyle yine aldım ama neyse işte öyle arkadaşlar. Bir de benim şuralarımda şöyle hafif hafif kırışıklıklar oluştu. Sivilcelerim için özür dilerim. Hafif hafif kırışıklıklar oluştu. Bu şundan dolayı galiba, ben genelde bir kaşım şöyle havada geziyorum. Anlamsız bir şekilde ve sinirlendiğimde otomatik olarak o kaşım kalkıyor. İlgililere buradan sesleniyorum. Benim kaşımı kaldırtmayın. Lütfen rica ediyorum. Beni germeyin. Onlar kendilerini anladı, biliyorlar. Neyse, çok boş yaptım bu. Bu videoda gerçekten çok boş yaptım şu an. Bunu hissedebiliyorum. Bunları koyar mıyım bilmiyorum buralara ama neyse ya, koy gitsin yani. Öyle işte arkadaşlar. Şöyle. Bu kadar.
Yeni bir günden, yine bir karantinadan merhabalar arkadaşlar. Ee, size şey göstermek istiyorum. Bir şey hazırladım böyle karantina zamanı yapabilir miyim bilmiyorum. Yani çok da bir şey kalmadı artık karantinaya. Şurada beş altı günümüz kaldı on yedi Mayıs ama neyse yine çok boş yaptım. Bir şey hazırladım. Bazılarını uyguladım. Ama bazılarını yine uygulayamadım. Şimdi size o hazırladığım şeyi göstereceğim, tamam mı? Bence siz de hazırlayabilirsiniz. Böyle sadece karantina için değil. Evde boş zamanlarınızda, atıyorum çalışıyorsanız işten geldiğiniz zamanda, öğrenciyseniz zaten şu an herkes evde öğrenciler. Böyle bir şey hazırlayabilirsiniz. Neyse çok konuşmada gösterdim. Yani önce göstermeden önce şeyi söyleyeyim. Hani bunu yapma amacım ne? Biraz daha böyle hani hem evde vakit geçsin hem de böyle gerçekten disiplinli, istikrarlı bir şekilde böyle günümü tamamlayayım, boş geçirmeyeyim günümü diye. Ama ben hala boş geçiriyorum. Siz ben kadar böyle şey olmayın. Ne denir ona? İşte olmayın yani. Neden, neden dediğini unuttum şu an. Neyse. Ne denirdi ya? Bir saniye söyleyeceğim. Hani böyle başladı bir işin devamını getirmemezlik yapmayın. Tamam mı? Siz beni anladınız. Bu on dört gün yirmi bir gün kuralı falan var ya. Hani yirmi bir gün mesela şey diyorlar ya, internette çok karşıma çıkıyor. Şeyde keşfette falan. Eğer ayrıldığınız eski sevgilinizi unutmak istiyorsanız işte bu yirmi bir gün sürer. Şöyle olur böyle olur bla bla bla. Neyse. Bu on dört gün yirmi bir gün kuralı var ya. Bunları böyle her gün tekrar ederseniz bir rutin haline artık e, programınıza, gününüze öyle şeyleri dahil ediyorsunuz. Yani o olmadan olmuyor. Kesinlikle rutininize eklenmiş oluyor ya. Öyle bir şey hazırladım işte. Şimdi size gösteriyorum. Artık kesin şimdi gösteriyorum. Tamam mı? Bekleyin. Odaklamıyor. Heh. Şimdi böyle bir başlık attım. Bunu sizle beraber hazırlayacaktım ama neyse sonra yine beraber hazırlarız. Kendine iyi bak diye başlık attım, tamam mı? Şu kuru fırça olayını her zaman yapmam gerekiyor. Ben kuru fırçayı geçen yaz aldım ama hala istikrarlı bir şekilde yapamıyorum. İşte böyle sabah akşam yazdım. Bak bir gün yapmışım, gördün mü? Yağlar dediğim burada bu aldığım bir önceki videomda gösterdim size. Bim ve Trendyol alışverişim Nuxe ve argan yağı var ya o. Bakın bunu gerçekten istikrarlı bir şekilde yapıyorum. Çünkü bir haftada olacak mı bakalım. Birazdan yapacağım, yine bunu ekleyeceğim. Spor. Spor bende her zaman hak getire. Spor olmuyor maalesef. Ben yapamıyorum. Bak kitap da okumamışım. Çok istikrarsız bir insanım. Şimdi bunu gösterdim size, rezil oldum. Yeşim taşı. Yeşim taşı çok önemli ama ben sadece duştan çıktıktan sonra yapıyorum. Cilt bakımı. Cilt bakımı şimdi buraya bir tık açacağım. Çünkü dün sizle beraber cilt bakımı yaptık akşama. Bunu yazacağız. Yani öyle bunu şunu haftalık dolduracağım zaten. Şu cilt bakım olayı haftalık. Haftada bir kere böyle detaylı bir cilt bakımı. Şu yeşim taşı, kitap, spor bunu yapmam lazım. Bunlara mesela birkaç tane daha bir şey ekleyebiliriz bence.
Siz de fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Hatta beraber bir challenge falan başlatabiliriz. Böyle güzel olur. Her neyse, çok takipçim yok ama olsun. Şimdi beni takip edin. Takip eden, takip ediyorsanız takip etmeyen arkadaşlarınızı lütfen. Beni takip etmelerini rica edin, ne olur. <laughs> Her neyse. Uf, gerçekten bu videoda çok saçmaladım. Sorry. Özür dilerim dostlar. Böyle işte. Böyle bir şey hazırlamak istedim. Evet arkadaşlar. Ben de istiyorum ki düzenli bir insan olayım. Hani şunları şöyle yapayım, böyle planlı olayım. Günüm böyle dop dolu geçsin falan ama bazen olmuyor işte. Aniden bir şey çıkıyor. O gün enerjiniz olmuyor. Yani olabilir böyle şeyler ama şöyle bir sıkıntı var. Benim enerjim hiçbir zaman yok. Böyle sadece yatsam ve akşama kadar dizi izlesem, telefonda bir şeyler baksam etsem. Neyse işte bunlar zamanla olur yani. Şimdi erkek arkadaşım bana diyor ki sen diyor çok üşengeç bir insansın, şöylesin böylesin falan. Yani ne yapayım, neyse. Bu video sizce de böyle çok şey olmadı mı? Ee, nasıl diyeyim size, biraz daha böyle samimi falan. Çünkü diğer videolarımda biraz daha böyle kendimi kasıyorum galiba. Tam böyle doğal, içten samimi oldu. Ben bu videoyu sevdim. Bir de edit kısmında bazı yerler var böyle maskeyi yaptım falan, onları görürsünüz. Orada falan çok eğlendim gerçekten. Öyle yani, bu kadar arkadaşlar bu video. Karantinada sizlerle beraber bakımlandık. Birazcık da sohbet ettik. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Şimdiden iyi bayramlar.